Ya. Apı beşi geriye. Yayla yok. Bilmem kırmanın adamı yaylaya çıktı mı? Ya. Ey gidi Mehmet ağa. Ya. Ana arkadaş. Şu enük bizim miydin be? Yaylada tek camın oralarda çok koyun güttük be. İrahmetlik Hüseyin Ağa vardı Hatiban'ın. Yağın koyun koyuyordu. Allah rahmet eylesin. İyice bir delikanlıydı. O zaman tabii. Şuna bakıyordum.
Patille! Atı patille! Bayram mübarek olsun.
Kim o lan aşağıdan bağırıyor? Gelsene lan buraya. Ayağın mı yok?
Tamam tamam.
Ondan sonra koyayım sen yanılttı bizi.
Patille selamünaleyküm.
Aleykümselam yantro. Bu, bu, bu aylak aylak geziyor. Yalaklanıyor da koy işlerinde.
Kim diyor sana?
Lan kızartma çomağını almayayım elime. Allah. İşte
Niye bakıyorsun sen?
ha şurada bir koyunla çocuk o da koyundan değil. Yani yayla, yayla aklıma geldi. Ya. Yığın oydu. Bunun, bu, bu gölvezken aldık biz bunu. İbrahim'e götürdüydü.
Patille! Gel hadi ben dışarı çıkalım.
Saydı ya. Geliyorum. Ah. Mehmet Ağa da vardı be. Ya. Bayramı bayramladık. Epey ziyaret ettiler, biz ettik. Ne ekmişti lan buralara? Arkadaş. Lan arıya ısıttırdık kendimizi. Ya. Ha, ha.
Aa, oturalım bakalım. Hey gidi dünya be.
Patire. Ne o ya kafana papağı geçirmişsin sıcakta?
Lan şelpeşik şelpeşik konuşma be. Bu hiç terbiye öğrenmemiş. Avraya kıracağım ortalığı. Büyüğüne konuşurken biraz daha lafını seç lan. Yalaklanarak konuşuyor da ya. Şurada bir karartı var be, o ne?
Kovan kovan.
Arı var mı lan onun içinde?
Yok yok. Belki arı gider diye koymuşlar.
O da iyi. Köyde yok. Motorla çalışıyor. Ya. Karınca abi çalışıyor efendi. Köylü çalışıyor. Bayram gitti, seyran gitti. Herkes kırılmış gibi çalışıyor efendi. Vezirköprü şehri bayramın üstüne lan bir kalabeydi arkadaş. Hıbeyi geçiremedim o saatlerinin oralardan. Hep makineleri park etmişler, durdurtmuşlar. Pantera yinidise geçtik. Tam biraz anlayış olacak be. Neyse o sayfayı da kapatalım.
Patire dedi ya ne zaman gidiyor ya?
Yaylanın yolu açık oğlum. Vara git.
Mallarına mallarına.
Apı beşi gelmeden yaylaya ödülmez oğlum. Ya bekçi tutacak dediler. Ya bayramda geçti. Lan şu karınca mı be?
Nerede?
Ha taşımış lan. Ya bu sene şey bıldır mıydı lan?
He.
Lan dün akşam beni bir düğüne attılar. Düğüne attılar. Düğüne attılar dersen bu yana geliyor. Düğüne attılar dersen o yana diyor.
Dün oğlum hı.
Lan lafı kulağına dinle be. Düğüne oturdüler. Şehirde yapıyorlar düğünleri. Lan arkadaş orada bir müzik çalgı çalıyor biri. Zın zın zın. Lan evce çalıyor da yalnız çok sesi vermişler. Apollosu çok bağırıyor.
Konuşurken birbirimizi duram, duyamıyor efendi.
Sen ne yaptın be? Filteke mi taktın?
Nereye lan?
Bağrına bağrına.
Ha. Lan oğlum o filtekeyi o filtekeyi daha oldum. Ne yapayım? İliği düşmüş. Ya şimdi iliği de mi karıya taktıralım? Hoca zaten ıkıl ıkıl çalışıyor. Tavuklara, ballara ne? Bilmiyorum, orada çocuklarına dövüşüyordu. Kendi çocuklarıyla. Karışmıyorum ben ona be.
Ala papağı nerede buldu?
İrahmetlik Mehmet Ağa'dan kalmıştı illa. Yerlerde çok. Bu sene bilmiyorum yağış olur mu? Neyse Allah'ın işine karışmam lan. Ee, dünya disen rızkın vardır. Yeter ki adam gibi çalış lan. Ee, lan arı ısıttırırız da biz kendimizi. Cemal'a koyunları götürdü mü be?